Her çocuğun sağlıklı ve dengeli beslenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Proje kapsamında dezavantajlı mahallelerdeki tam gün eğitim alan ilkokul öğrencilerimizle buluşuyoruz. Her gün günlük ortalama iki bin öğrencimiz için sağlıklı, çocukların seveceği ve besleyici kumanya paketleri hazırlıyoruz.
Çok memnunuz. Allah razı olsun. Devam ederse de daha çok memnun olacağız. Çok teşekkürler.
Her zaman alıyorum ve içindekiler çok güzel.
Allah razı olsun. Besleme derdinden kurtulduk. Devamını dileriz inşallah.
Beslenme paketini çok beğeniyorum.
Her sabah buradan beslenme paketimi alıyorum. Öyle gidiyorum.
İlk defa alıyoruz şu an. İnşallah memnun kalacaklar.
Belediyemize çok çok teşekkür ederiz. Bu kocaman İzmir'in içinde Balıkkuyu ayrı bir bölge seçildiği için başkanımıza çok teşekkür ederim. Yani bu bölgemiz gerçekten e, ihtiyaçlı bir bölge. Bir nebze de olsa onlara güzel bir şey oldu hani. Bir katkı oldu.